Trump Meksika sınırına duvar örecekmiş. Bize ne? Bizi ne ilgilendirir? Hatta destek verelim. Varsın örsün. Orta Doğu'dan çekilip biraz Amerika kıtası ile uğraşsınlar. Fena mı? Sorunlarının artması bizim için daha mı iyi yoksa daha mı kötü? Güçlü bir Amerika mı yoksa yavaş yavaş kendi kıtasına dönen, kendi kabuğuna çekilen hatta belki iç savaş yaşayan Amerika mı? Bugün olmaz belki ama her adım buna doğru ilerlemekte. Ne kadar zaman alır, ne zaman bütün zalimler cezasını bulur bunu bilemem. Fakat ilahi adalet asla intikamını almadan bırakmaz. Er ya da geç kazık atanların da kazığa saplanacağını bilmekte fayda var. Yüce Mevlamız Müntekim ismi şerifiyle intikamını zalimlerden alacaktır. Bize gelince belli bir süre iyi geçinmek zorundayız. Dünya ile iyi geçinmek zorundayız. Kimse yüzünden kimse ile kötü olmanın hiçbir manası yok, hiçbir anlamı yok. Kardak kayalıkları konusunda da eğer bir hak talep edeceğimiz bir yer varsa bu asla Kardak'la sınırlı kalamaz. 12 adalar da bizim. Varsa gücün vur indir. Yoksa boş yere kavga çıkarmanın, bir kaya parçası için gözdağı vermek, saçma sapan atlasyonlar yaşamanın hiçbir manası yok. 2-3 askeri bize teslim etmiyor diye kimseyle kötü olmanın bir manası yok. Yok savaşın eşiğine gelmenin hiçbir anlamı yok. Fazladan F-16 uçurmanın manası yok. Her F-16'nın bize ekonomik bir de yansıması vardır. Lüzumsuz işlerde ve çıkışlar zarardan başka bir şey getirmez, vermez. Yok yani iki darbeciyi teslim alsan ne yapacaksın? İdam mı edeceksin? Büyük devletler suikast yapar. Rusya İstanbul'un ortasına evine girmek üzere olan Çeçen komutanı vurabiliyorsa biz neden yapmayalım? Cezası kesilecekse olduğu yerde aynı anda zaman atlamadan sıcağı sıcağına verilmelidir. Zaman geçtikçe olmaz. Korku, şu, bu, her şey tersine doğru çekişe başlar. O yüzden anında cezayı kesmek lazım. Suriye konusunda da sınırımızın hemen dibindeki terör örgütü PYD, YPG, PKK unsurlarına yönelik herhangi bir işlem yapılmayacaksa orada başka düşmanlar edinmenin manası yok. Eğer PYD'ye yönelik hiçbir şey yapılmaz ise onlar asla rahat durmaz ve bize karşı harekata geçer. Bizim onlardan önce davranmamız can kaybını azaltır.